Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, I love you.
Niye bu kadar tatlısın?
Hamile dağları sırtında damat kıyafeti nasıl?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz yorgunum, çok iyi yerleşiyorum.
Anne beni kucağına al.
Odaklanabilir miyiz lütfen?
Bir fotoğraf Anne beni kucağına al.
Kitabınızın devamı gelecek mi peki? Yasemin dışında.
Pick it up with, let it take it away. Pick it up with, let it take it away. Gotta turn it back and I take it away. And na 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 na, like burger, burger, burger,
Hmm. Ama ben yanaklarını hissetmem lazım.
Ben de yine yastık. Ay.
<laughs> Dünyanın en tatlı çocuğusun. Bravo, bravo. Bir daha bravo. <laughs> Bravo. Öbür elinle de, öbür elinle de. Bravo anneciğim. Uyan hadi Melisa, jet lag olamazsın. Uyan. <laughs> Uyanmıyor asla.
Asla uyanmıyor. Evet.
Yoruldum. I think she's tired.
Bruha.
Ay benim neden saçlarım böyle yoluk yoluk?
Benim de saçlarım neden karışık?
Ay senin güzel, benimki yoluk yoluk anneciğim.
He, öyle peruk bulabildim.
Tamam. Ama güzel bence.
<laughs> Benimki uzun. My mommy, I love my mommy, I love my mommy. Yes, I do.